Tabi kabir azabı yoktur diyenler var. Ölünce görürler. <laughs> Hocamız öyle diyor. Ölünce görürsünüz diyor. Hani çok meşhur bir misal vardır. Derler ki Hazreti Ebubekir Efendimiz'e izafetleri bu. Yani mezarımızı nerede hazırlayalım demişler de demiş ki kendinize mezar hazırlamayın. Kendinizi mezara hazırlayın. Merak etmeyin. Ölünce kalmasın. Sizi bir mezara koyarlar. Siz gideceğiniz mezara kendinizi hazırlamaya bakın. Yani hani şimdi bazen diyorlar ki hani Allah rahmet eylesin bile diyemiyorlar. Işıklar içinde uyu diyorlar. Ben de diyorum ki o zaman bir de lamba takın oraya yani. Yani hakikaten Allah'tan gafil olmak. Yani o kadar güzel bir kelime. Yani nur içinde yatmak tabiri varken, değil mi? Allah Teala'nın yani o kestiği kelam, Allah'ın nuru semavati vel arz, yerlerin ve göklerin nuru diyor Cenab-ı Hak. Bizim medeniyetimizde nedir o? Ya nur içinde yat. Allah seni kendi nuruyla nurlandırsın, günahlarını affetsin. Ama o ilahi kelimeden kopacaksın, kendi kafandan bir kelime uyduracaksın, ışıklar içinde uyuturlar orada sanki. Yani hakikaten, yani bunu bir şey için söylüyorum, bir kimseyi kastetmiyorum ama toplumdaki bu kafa karışıklığını, hakikaten kopuşu ifade etmek için söylüyorum bunu.